Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Monster'ın Pusat Wave ismindeki kulaküstü kulaklık modeli. Bu kulaklığı öne çıkartan en önemli özelliklerinden bir tanesi de A N C, yani aktif gürültü engelleyici bulunuyor. Kulaklığın tasarımına baktığımız zaman mat siyah renge sahip. Kutusundan çıkarttığımız zaman da şöyle güzel mi güzel taşıma çantası çıkıyor. Bu çantanın içerisine ister kulaklığın kablosunu, ister yanınızda taşıyacağınız powerbank olabilir, başka ürünler olabilir. Bunları yine aynı şekilde çantanın içine koyarak taşıyabilirsiniz. Çantayı kulaklık haricinde ek olarak farklı ürünlerde de kullanabilirsiniz. Katlanabilir yapıda kulaklık bu şekilde katlanabiliyor. Bununla birlikte taşıma çantasının haricinde ister sırt çantanızı da bu şekilde katlayıp koyabiliyorsunuz. Yani fonksiyonel potansiyeline sahip. Bununla birlikte taşırken koyacağınız yerde de fazla yer kaplamıyor. Kulaklıkta bulunan menteşe kısımları ise kademeli olarak yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Ek olarak kulak başlıklarında bulunan ek menteşeler de bu şekilde doksan derece dönebiliyor. Bu konumda da masanızın üzerine düz bir şekilde koyabiliyorsunuz doksan derece döndürdükten sonra. Kutu içeriğinden hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkarken ek olarak U S B Type-C kablosu, jack kablosu ve uçaklarda kullanabileceğimiz bağlantı aparatı çıkıyor. Malzeme noktasında da tamamen plastik bir yapıya sahip. Kulak yastıkları da suni deriden. Ben kulağıma taktığım andan itibaren herhangi bir baskı vesaire hissetmedim. Kulak yastıkları oldukça konforlu olduğunu belirtebilirim. Ağırlığı ne kadar diye soracaksanız iki yüz on gram ağırlığında olduğunu söyleyebilirim. Kulağınıza taktığınız an, örneğin bir koşuya çıktınız veya bir yürüyüşe çıktınız, hareket halindeyken de herhangi bir şekilde kayma, işte aman düşecek mi gibi endişeler duymuyorsunuz. Kulağınıza taktığınız andan itibaren hem konforlu bir şekilde aktivitelerinizi yaparken ek olarak da sorunsuz bir şekilde konumlandırılıyor kulağınızda. Kulaklığın sağ tarafında fiziksel tuşlar mevcut. İleri geri, oynat, durdur gibi fonksiyonları bu tuşlardan sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca küçük bir bildirim aydınlatması bulunuyor. Bununla birlikte şarja taktığınız zaman aydınlatma yanıyor. İşte şarjınız bitmeye yakın yanıp sönüyor kırmızı renkte. Kulaklığı açıp kapattığınızda da aynı şekilde aydınlatma üzerinden takip edebiliyorsunuz. Tuşların hemen altında da Type-C girişi mevcut. Sol tarafta da aktif gürültü engelleme modunu açıp kapatmamıza yarayan bir tuş konumlandırılmış. Sol tarafta da küçük bir aydınlatma bulunuyor. Bununla birlikte aktif gürültü engelleme özelliğini buradan açıp kapattığınız zaman takibini yapabiliyorsunuz aydınlatma üzerinden. Alt tarafta da üç buçuk milimetrelik bir jack girişi bulunuyor. Ben bu kulaklığı hem Android hem de iOS cihazda denedim. Kulaklığı test ettiğim telefonlar ise iPhone on bir ve Galaxy M elli iki modelleri. Bu iki telefonda da kulaklığı aktif olarak kullandığım zaman herhangi bir farklılık gözlemlemedim. İşte iOS'ta daha farklı çalışıyor, Android'de daha farklı çalışıyor gibi böyle bir durum ortaya çıkmadı açıkçası. Her iki telefonda da aynı performansı yakaladığımı söyleyebilirim. Kulaklıkta kırk milimetrelik ses sürücüleri bulunuyor. Bu sürücüler gayet tatmin edici seviyede iyi bir performans sunduğunu söyleyebilirim.
Bu kulaklığı kullanırken fazlasıyla müzik dinledim. Yani film veya video çok fazla izlemedim. Ondan dolayı müzik noktasında sesleri gayet iyi bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Videonun başında da dediğim gibi en önemli özelliklerinden bir tanesi de aktif gürültü engelleyicinin bulunması. Bunu çok sık kullandım açıkçası. Dışarıda da kullandım, evde de kullandım. Eksi yirmi iki desibellik bir ses azaltma performansı sunuyor. Aktif gürültü engelleyici moduna geçtiğimiz zaman bu da oldukça iyi bir seviye aslında. Çünkü kulaklığı taktığınız zaman zaten kulaklığın bir pasif aktif gürültü engelleyicisi bulunuyor. Çünkü bu üzerinde bulunan kulak yastıkları kulağınızı tam kavradığı için aktif gürültü engelleyicisini açmasanız dahi bu kulak yastıkları pasif şekilde bir A N C özelliği sunuyor aslında. Kulaklıkta A N C özelliğini açtığımız zaman ise dış etkenlerden oldukça sesi kesiyor. Çok yakınınızda, dibinizde biri size bağırır veya konuşursa ancak o şekilde duyabiliyorsunuz aslında dış etkenlerdeki sesleri. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız zaten bu kulaklıklar tam size göre olabilir çünkü A N C özelliklerini toplu taşımada kullanabilirsiniz. İçerisinde sekiz yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Bu batarya A N C özelliği kapalı altmış saat, A N C açıksa otuz beş saate varan bir pil ömrü sunuyor. Aradaki saat farkı oldukça fazla. Yani burada da A N C'nin iyi bir şekilde kullanıldığı ve bununla birlikte enerji tüketimi de oldukça fazla olduğunu gözlemleyebiliriz. Kulaklıkta bulunan bu sekiz yüz miliamperlik batarya ise ortalama üç saat kadar içerisinde tamamen şarj olabiliyor. Kulaklığı destekleyen profilleri de hemen şuraya yazıyorum. Videoyu bitirmeden son olarak da kırk milimetrelik sürücülerin ses performansını ve mikrofonuna yakından bakalım.
Dancing in your halo. Dancing in your halo. Dancing in your halo.
If looks can kill, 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 kill. If looks can kill, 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 kill. If looks can kill, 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 kill. If looks can kill, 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 kill. Then maybe I die tomorrow. One foot on the ladder. Yeah, you know she got me climbing still. Therefore could express, could express, could express. If looks can kill, maybe I die tomorrow. But I'll be reaching still.
Cause it's a
Şu anda telefondan bu video kaydını başlattım. Telefona da Pusat Wave kulaklığı bağlı. Şu anda dinlediğiniz gibi bir mikrofon performansı sunuyor. Ne kadar geliyor bunu da bilmiyoruz. Şu anda odada cam da açık. Bununla birlikte dışarıdaki otomobil sesi, çevresel sesler geliyor mu gelmiyor mu bunu da sizlerle birlikte dinlemiş olacağım. Pusat Wave mikrofonu bu şekilde. Yorumlarda sizler de fikrinizi belirtebilirsiniz mikrofon hakkında. Evet, sürücü performansı ve mikrofon performansına yakından baktık. Elbette sürücü noktasında kulağınıza takmışçasına bir hissiyat vermeyecektir. Ancak size bir fikir vermesi açısından böyle bir test gerçekleştirdiğimi belirtebilirim. Öğrencisinden tutun iş insanına kadar birçok kişinin kullanabileceği, müzik dinlerken rahat bir şekilde özellikle A N C özelliğiyle birlikte memnun edecek şekilde müzik keyfi yapabilir. Film, video izleyebilirsiniz. Kısacası bir kulaklık alacaksanız ve içerisinde aktif gürültü engelleyicisinin de bulunmasını istiyorsanız Monster Pusat Wave kulaküstü kulaklık tam size göre olabilir. Açıklamalarda ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilir. Kanalımıza abone olabilir. Videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Buna benzer videolar için sosyal medyada bizleri takip etmeyi unutmayın.